Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk teknoloji videom. İnşallah beğenirsiniz. Bugün sizlerle iPhone 14 Pro Max kutu açılışı yapacağız. Ve aynı zamanda ilk siparişim hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar ben bu ürünü kendi sitesinden satın aldım. Ortalama 20-25 günlük bir süre içerisinde geldi. Normalde yurt dışından almak istiyordum ama kısmet olmadı tabii yurt dışına gitmek. Ondan dolayı kendi sitesinden aldım. Ürünüm geldiğinde ben ürünü kontrol amaçlı yanlarından açtım. Bu şekilde, çünkü büyük bir bandrol vardı burada. Onu açtım. Aynı şekilde kutu çok sağlam geldi ve burada kutuda size ait bilgiler var. Yanında yine bandroller var. Ben onları kestim. Kutuyu açtım emin olmak için. Gelin şimdi sizlerle kutuyu açalım. Şöyle kutumuzu alalım. İlk önce düşürmeden. Evet arkadaşlar, telefonumuz burada. iPhone 14 Pro Max. Arkadaşlar ben bu telefona iPhone 12'den geçme kararı aldım. Daha önce iPhone 4 ve 4S telefonlara tabii zamanında çok beğeniyordum. Çok hoşuma gidiyordu. 8 Plus kullanıyordum. Ben aslında almayı düşünmüyordum 12'yi. Daha 11'i de gördüğümde çok hoşuma gitmemişti. Yine aynı kasaydı tabii. Yani 8 Plus'ların kenarındaki ovallik gibi. Ama 12'yi gördüğümde tamam dedim, yani işte benim telefon bu. Daha sonra işte zamanla iPhone 14'e, yani 14 Pro Max'e geçme kararı aldım. Bu şekilde size telefonu göstereyim. Şöyle koyalım. Arkadaşlar kutuda başka bir şey yok. Yani genel olarak. Gayet de sağlam bir kutu yapmışlar. Şöyle telefonu size göstereyim. Hoşuma gidiyor. Çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. Tabii şurada da şöyle göstereyim. Ben 256 GB olanı aldım. Yani hafıza sorunumuz oluyor malum. Şöyle kutuya bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Haydi açalım. Şuradan şöyle. Bir de altta var. Şu bandrollerinin seri numarasını gözükmesini çok istemiyorum. Şuradan.
Şimdi asıl kutuyu açalım ve bizi neler karşıladığını görelim. Kutuyu şu şekilde çevireyim. Evet. Evet arkadaşlar, iPhone 14 Pro Max şu an karşımızda. Ben çok beğendim. Yani kendi sitesinde de bakmıştım zaten, bu rengini çok beğendim. Özellikle yani bu rengini istedim. Gerçekten çok güzel, çok şık duruyor. Yani aşırı güzel duruyor. Şu şekilde kutusundan çıkaralım. Şu telefonu şöyle bir yana koyalım ve kutuda neler var önce onlara bakalım. Arkadaşlar, her zamanki gibi standart zaten kablomuz. Onun dışında yine katalog. Onun içerisinde yine tabii Apple logoları falan, yazılar. Bunlar çok önemli değil. Bunları şöyle bir kenara alalım. Şimdi gelelim telefonumuza. Şu şekilde tekrardan size göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar, gerçekten çok hoş. Yani çok güzel. Ama yanlar biraz fazla parmak izi bırakıyor sanırım. Çünkü parmak izlerim direkt hemen çıkmaya başladı. Ben şöyle size göstereyim. Şöyle yakından bakalım. Ekranımızı da açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kurulumumuzu yapalım. Şöyle ekranı açıyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Zaten iPhone 12 kullanıyordum. Yani biraz küçüğü ama ya çok da büyük değil arkadaşlar. Yani zaman elinize alışacağını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel. Öyle çok abartıldığı kadar yani çok büyük, çok kaba falan diyenler vardı ama bana göre değil yani. Çok şık duruyor. Ve büyüklüğü çok ideal. Evet arkadaşlar, kuruluma başlıyoruz. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Tabii bölgemizi seçelim, Türkiye. Buradan elle ayarla diyorum. Daha sonra sürdür diyorum. Buradan bir Wi-Fi ağı istiyor. Hemen Wi-Fi'ye bağlayalım. Evet, sürdür diyorum. Evet arkadaşlar, kurulumu bitirdik. Ürünün arka rengiyle ön renginin birleşimi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Ürün gerçekten ebat olarak, büyüklük olarak gayet kullanışlı. Tabii büyük sınanlarda olabilir. Ama bunu zamanla alışacağınızı düşünüyorum. Ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah ilk videomu beğenmişsinizdir.
About you. I've been thinking about About you. I've been thinking about us. About you. I've been thinking about us. About you. I've been thinking about us. About you. About you. About you. I've been thinking about us. About you.